Evet, merhabalar. Bugün gördüğünüz gibi İstanbul Üniversitesi Beyazıt Kampüsü'ndeyiz. Tarihi meşhur o kapıdayız. E, ve ben burada dört yıl boyunca Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde işletme bölümü okudum. Hazır tercihler de yaklaşıyorken İstanbul Üniversitesi tercih edilir mi? Dezavantajları neler? Avantajları neler? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Buyurun gelin bu konuyu içeride konuşalım. Evet arkadaşlar merhabalar. Ben Ahmet Tunan Gamgam. İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi İşletme Bölümünden yaklaşık iki üç hafta önce mezun oldum. Bugün de hem tekrar bir kampüsümü görmek, zaten yakında oturuyorum, hem de hazır tercih dönemi yaklaşıyorken çok kişi muhtemelen İstanbul Üniversitesi'ni tercih etmek isteyecek. Bunun için böyle kendimin hem bu dört yılımın nasıl geçtiğiyle alakalı bir düşüncelerimi burada günlük gibi kaydetmek istedim. Hem de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Tamamen objektif bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle üniversitenin avantajlarından, dezavantajlarından, tercih edilir mi edilmez mi? Biraz bunlardan bahsedeceğim. İstanbul Üniversitesi'nin öncelikle tercih etmeyi düşünenler için sadece Beyazıt Kampüsü yok. Yaklaşık üç dört farklı kampüsü var. Bunun birisi Beyazıt Kampüsü, Merkez Kampüs Beyazıt Kampüsü ve rektörlük de burada yer alıyor. Bir diğeri Avcılar'da Cerrahpaşa ile ortak kullanılan, daha sonra İstanbul Üniversitesi'nden ayrılan Cerrahpaşa ile ortak kullanılan ve mühendislik fakültelerinin, işletme fakültesinin, mühendislik fakültesinin de bulunduğu Avcılar Kampüsü. Bir diğeri de Eğitim Bilimleri Fakültesinin olduğu ve daha çok öğretmenlik gibi alanların, işte farklı alanların bulunduğu Hadımköy Kampüsü. Orası da İstanbul deniyor ama bence yani kesinlikle İstanbul diyemeyiz. Tamamen e, bildiğiniz Edirne orası. Onun için hani İstanbul Üniversitesi'ni tercih edecekleri özellikle şu an söylüyorum. Kesinlikle üniversitenin nerede olduğuna, fakültenin hangi kampüste bulunduğuna çok dikkat edin. Beyazıt diye gelirsiniz, Hadımköy'e gidersiniz, Edirne'de beş yılınız, dört yılınız geçer. O yüzden e, bu çok önemli bir nokta. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Ben Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde okuduğum için biraz daha Siyasal Bilgiler Fakültesi üzerinden gideceğim. Çünkü diğer fakülteleri e, çok iyi bilmiyorum. Siyasal bilgileri için konuşacak olursam gerçekten çok kaliteli hocalarımız vardı. Hani alanında çok uzman, yurt dışı deneyimi olan ve bağlantıları, network çok güçlü olan, öğrencilerin istediği zaman ulaşabildiği, öğrencilerine samimiyetle yaklaşan birçok hocamız vardı. Kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum. Hani şimdi isim sayarak unuttuklarımı üzmek istemediğim için ayrıca isim saymıyorum. Kampüsün ulaşımı, konumu, işte içerisi, içeriği gerçekten çok güzel Beyazıt Kampüsü. Hem yemekler çok ucuz, her yere yakın olduğu için istediğiniz zaman istediğiniz etkinliğe, orada burada nerede olursa olsun çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Bu gerçekten e, bence büyük bir avantaj çünkü üniversite sadece üniversitenin içine tıkılıp işte bir derse girmek, çıkmak falan değil. İstanbul'daysanız İstanbul'dan faydalanmanız gerekiyor. Yani bunun için de konum çok önemli. İstanbul'da bir yerden bir yere gitmek en az ortalama bir saat falan sürüyor. Ama Beyazıt'ta olduğunuz zaman her yere çok rahat, Anadolu yakasında, Avrupa yakasında bir yere çok rahat bir şekilde kısa zamanda ulaşabiliyorsunuz. Avantajlarından birisi de İstanbul Üniversitesi'nin, özellikle benim kendi fakültem için söyleyeyim, devam zorunluluğu yoktu. Yani Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde birçok derse devam zorunluluğu yoktu. Onun için hani kendi programınızı kendiniz çok rahat oluşturabiliyorsunuz. Ben, bu bence çok büyük bir avantaj. Eğer kendi işiniz varsa, kendi ayrı ilgi alanınız varsa, ilgilendiğiniz şeye vakit ayırıp o ilgilendiğiniz şeyi çok rahat geliştirebiliyorsunuz. Okul size hani böyle bir imkan tanıyor. Bunun dışında yemekhane, işte yurt gibi bütün olanaklara da yakınsınız. Bunlar avantajları. Dezavantajlarına gelirsek gerçekten İstanbul Üniversitesi bahsedildiği gibi çok köklü bir okul. Ülkemizin simge isimlerini yetiştirmiş, ülkeye çok katkısı olmuş, birçok insanın gelişimine fayda sağlamış altı yüz yıllık bir eğitim kurumu. Tabii yıl oldu iki bin yirmi üç. Maalesef o köklülük tam da hani bahsedildiği kadar iyi bir şey mi kötü bir şey mi bilemedim ben. Pek iyi olduğuna kanaat getiremedim. Çünkü bu köklülük, o e, eğitimin kalitesi devam ettirilememiş maalesef. E, hani hani köklü deniyor ya, yani açıkçası benim gördüğüm okulun köklülüğü kadar da bir hantallaşmış bir sistem var. E, artık bazı şeyler bazı şeyler yosunlaşmış. Birçok imkana sahip bir okul. Gerçekten çok büyük enstitüleri, çok büyük araştırma merkezleri, çok büyük olanakları var. Ama bunlardan ne kadar kullanılıyor gerçekten çok tartışmalı. Bunun için bu bir bence dezavantaj. Bir diğer dezavantaj benim gördüğüm İngilizce eğitim. Maalesef İstanbul Üniversitesi'nin İngilizce eğitimi pek de iyi değil. Ben açıkçası Sabancı Üniversitesi'nde hazırlık yaptım ve hazırlığı bitirip buraya geldim. İstanbul Üniversitesi'ne geçtim. O yüzden burada bir İngilizce eğitimi almadım. Ama İstanbul Üniversitesi'nde İngilizce eğitimi almış birçok arkadaşımdan duyduğum, yani hiç daha İstanbul Üniversitesi'nin İngilizce eğitimini beğenen pek kimse görmedim açıkçası. Biraz hoca kalitesinin düşük olduğu söyleniyor. Siz kendinizi ne kadar çok İngilizceye odaklanırsanız o kadar çok geliştirirsiniz. Bu ayrı bir şey. Ama eğer lisede iyi bir altyapınız yoksa sadece İstanbul Üniversitesi'ne gelip de muhteşem bir İngilizceniz olur mu? E, açıkçası çok memnun kalmayabilirsiniz. O yüzden İngilizce eğitimi bence dezavantajlı yönlerinden birisi. Staj olanaklar da biraz dezavantajlı yönlerden birisi. Çünkü burada yaklaşık doksan bin tane öğrenciyle berabersiniz. O yüzden e, ister istemez her şeyi kendiniz yapmanız gerekiyor. Her istediğiniz için, her şey için kendiniz koşturmanız gerekiyor. Okul size bir e, staj iş imkanı bulmuyor. Bu yönden çok avantajlı değil. Ben tekrardan İstanbul Üniversitesi'ni tercih eder miydim? Açıkçası tercih yaparken e, şunlara dikkat etmek gerekiyor artık. Yani üniversite az önce de bahsettiğim gibi sadece derslere girip derslerden çıkmak değil. Artık daha çok üniversite dışında neler yapıl-, yaptığınıza bakıyorlar. İşte nerede staj yaptın? Kaç tane staj yaptın? Hangi alanlarda yaptın? Nerelerde yaptın? Sonra yurt dışına çıktın mı? Çıktıysan neler yaptın? Artık daha çok okul dışı aktivitelere bakılıyor. Onun için bu okul dışı aktivitelerinizi en çok neresi destekliyorsa elinizdeki puanınıza göre ya da işte ücretli gidecekseniz paranıza göre Bu aktiviteleri en çok destekleyen yer neresi, neresi ise kesinlikle oraya gitmenizi tavsiye ederim. İstanbul Üniversitesi böyle bir yer mi? Maalesef böyle bir yer değil. Üniversite hayatınız boyunca sadece yirmi iş günü staj sigortanızı karşılıyor mesela staj yapacaksanız. Ki bazı şirketler, özellikle büyük şirketlerde staj sigortasını karşılayan okullardan öğrenciler seçiyorlar. Bunun için tercih etmezdim. Ne yalan söyleyeyim. Daha çok bu tarz şeyleri destekleyebilecek okullar varsa bunları tercih ederdim. Tabii ne oldu? Bu bir yandan benim için de avantaj oldu diyebilirim. Çünkü bu sefer hep ben koşturdum ve hep ben kendim bir şeyler için çabaladım. Bu çabalamak da bana gerçekten çok şey kattı. Hindistan'da iki ay bir staj yaptım. Ee, Dubai'de şu anda uzaktan bir şirkette çalışıyorum. iki üç ay önce de yine Dubai'ye gitmiştim. Yani bütün bunları aslında ben kendim buldum ve bu kendi bulma sürecim, tamamen kendim e, emek harcama sürecim de bana çok şey kattı. Bunu da inkar edemem ama tabii ki e, bu kadar efor harcamak da bir süre sonra yorabiliyor. Onun için eğer bu tarz imkanları, bu tarz fırsatları destekleyen okullar varsa skalanızda kesinlikle bunlara gitmenizi tavsiye ederim. E, tabii bölümden bölüme de değişebilir. Örneğin İstanbul Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik bölümü işte olsun, Astronomi ve Uzay Bilimleri bölümü olsun ya da lojistik gibi böyle hani spesifik alanlarda benim gördüğüm İstanbul Üniversitesi gayet iyi, yeterli. Yani biraz daha böyle işletme gibi ya da işte hukuk gibi genel bölümler seçecekseniz sizin kariyerinizi, kişisel gelişiminizi en çok destekleyecek neresiyse ben kesinlikle orayı tercih etmenizi tavsiye ederim. Hem daha rahat bir üniversite dönemi geçirirsiniz. Bu kadar efor harcamanıza gerek kalmaz. Hem de okulun size açacağı kapılarla siz onun üstüne çok daha şeyler koyarak kendinizi beş yıl sonra, dört yıl sonra çok daha farklı yerlerde görebilirsiniz. Tercih dönemi gerçekten sınava girmek kadar, sınava çalışmak kadar tercih dönemi de bir o kadar önemli. Gerçekten çok iyi bir sınav çıkarırsınız, çok iyi bir sonuç elde edersiniz ama yanlış bir tercihle çok kötü sonuçlara yol açabilir. İstemediğiniz bir bölüm seçerseniz bütün ve o bölümde devam ederseniz bütün hayatınıza mal olabilecek şeylere de yol açabilir. Onun için tercih dönemi gerçekten çok önemli. Olabildiğince çok araştırın. Ben bu tercih döneminde üniversite seçerken kitabını okumuştum ve gerçekten çok faydasını görmüştüm. Kesinlikle Erhan Hoca'nın e, kitabını bulursanız, şu an yenisi basın, basılmadı sanırım ama belki nadir kitapta falan bulabilirsiniz. Onun dışında blogları var. Bloglarını kesinlikle okuyun. Yetken'in videolarını falan da izleyebilirsiniz. Birçok e, orada faydalanabileceğiniz kaynaklar bulabilirsiniz. Onun dışında ben tercih döneminde Bahçeşehir Üniversitesi'nde Erdem Özeren Hoca'nın Meslekler ve Bölümler semineri vardı üç gün boyunca. Mersin'den kalkıp bir hafta boyunca İstanbul'a gelip hem o seminere katılmıştım hem de e, birçok üniversiteyi gezmiştim. Yani az önce de bahsettiğim gibi Sabancı Üniversitesi'ne girdim. Sabancı Üniversitesi'ni tercih etmemin nedeni Sabancı'nın kampüsünü gezmiştim ve Sabancı bölüm sonradan seçiliyor. Sonra M E F Üniversitesi'ne gitmiştim. Buraya gelmiştim. Çok üniversiteyi gezmiştim ve üniversite tercihimde de buna göre karar vermiştim. O yüzden e, tercih döneminde mutlaka gitmek istediğiniz üniversiteyi önceden bir görün. Özellikle İstanbul Üniversitesi'nde bir bölüm düşünüyorsanız Onun bölümünün olduğu fakülteye mutlaka, mutlaka gidin. Çünkü Beyazıt olmayabilir orası. beş yıl boyunca da istemediğiniz bir yerde okumak ve yaşamak kesinlikle istemezsiniz. O yüzden tercih döneminde mutlaka gideceğiniz yeri ve bölümü çok iyi araştırın ve ona göre tercih yapın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Tercihle alakalı olur, genel İstanbul Üniversitesi ile alakalı olur, başka şeylerle ilgili olur. Lütfen sorularınızı sorun. Açıklama kısmında iletişim bilgilerimi bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım hakkınızda en hayırlısı neyse olur. İyi, hayırlı tercihler diliyorum.